Dünyadaki birçok ülkenin simgesi beşeri yapılarken Japonya'nın simgesi bir doğa harikası Fuji Dağı'dır. Mükemmel bir simetriyle yükselen Fuji Dağı üç bin yedi yüz yetmiş altı metre yüksekliğindedir. Yazın bile karla kaplı zirvesi güzelliğine güzellik katar. Açık ve güneşli bir günde başkent Tokyo'dan görülebilen Fuji Dağı, Japonya'nın en yüksek dağıdır. Konik yapılı zarif Fuji'nin ne zaman oluştuğu tam bilinmese de ilk patlamalar yaklaşık altı yüz bin yıl önce meydana gelir. Bugünkü dağ birbirini izleyen üç volkanın birleşimidir. Fuji Dağı'nın isminin nereden geldiği belirsiz olsa da en yaygın düşünce Japonca dağ anlamına gelen san'la birleştiğinde ateş anlamına gelen Ainu kelimesinden türediğidir. Aktif bir yanardağ olan Fuji en son bin yedi yüz yedi yılında patlar. Günümüzde ise kabuğundaki çatlaklardan buhar püskürtür. Ayrıca bölgenin sahip olduğu yeraltı suları kağıt, kimya endüstrileri ve çiftçiler için oldukça elverişlidir. Fuji Dağı'nın zirvesine tırmanmayı dinsel bir faaliyet olarak görenler gibi tırmanışı fiziksel bir arınma aracı olarak gören de vardır. Sadece spor yapmaya meraklı ziyaretçiler bile zirveye ulaştıklarında ruhsal bir iyileşmeden bahseder. Yılın her vaktinde tırmanışa izin vermeyen Japon hükümeti bu süreyi bir Temmuz yirmi yedi Ağustos olarak belirler. Ancak sezon dışında tırmanış yasak olsa da pek çok tesis açıktır. Kutsal bir dağ olarak kabul edilen bu dağın hem zirvesinde hem de çevresinde çok sayıda tapınak ve mabet bulunur. Bu yüzden zirveye tırmanışın ayrı bir manevi hissiyatı olduğu söylenir. Japon kültüründe önemli bir yere sahip olan Fuji, birçok sanat eserine de konu olur. iki bin on üç yılında ise UNESCO Dünya Mirası listesine dahil olur.